Merhaba, Irmağın Mistik Dünyası adlı kanalıma hoş geldiniz. Ben Irmak. Bugün sizlere Oğlak Burcu'nu yorumlayacağım. Evet, Oğlak Burcu. Burcu Oğlak olanlar, yükseleni Oğlak olanlar, Ay Burcu Oğlak olanlar için yorum yapacağım. Kahve falında niyetlendim. Tarot falıyla niyetleneceğim ve iskambil falıyla niyetleneceğim. Evet sevgili Oğlak Burçları, Burcu Oğlak, yükseleni Oğlak, Ay Burcu Oğlak olanlar. Bu videoya gelin lütfen. Baştan sona izleyin. Evet, kartları karmadan önce hatırlatma yapmak istiyorum. Irmağın Mistik Dünyası adlı kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı, beğen butonuna basmayı, ailem olmayı unutmayın lütfen. Sevgili Oğlak Burçları, kartları karıyorum. Evet, kartları karıyorum Oğlaklar için. Niyet ediyorum. Bütün Oğlak burçlarına gelsin. Burcu yükselen, ay burcu Oğlak olanların hayrına gelsin bu tarot, çıkan kartlar Oğlakların niyetine gelsin diyorum. Sağ avucumu kaldırıp sol elimle sola doğru kesiyorum. Bir daha kesiyorum ve kartları topluyorum. Size uyanları üç kez kabul ediyorum, kabul ediyorum, kabul ediyorum demeyi, uymayanları üç kez evrene yolluyorum, evrene yolluyorum, evrene yolluyorum demeyi unutmayın. Evet sevgili oğlaklar. Dört kart seçeceğim. Diğer bütün burçlarda olduğu gibi. Daha sonra gerekirse iskambil destesi ve yeni kartları ekleyeceğim. Oğlak burcu için ilk kartım bu olsun. Bir kart daha. Evet. Oğlak burcu için son kart. Tam da Tılsım Kraliçesi geldi. Tılsım Kraliçesi neydi? yirmi yaşın üstünde ki Oğlak, Boğa, Başak kadınlarını temsil ediyordu. Şu anda izleyen dişil enerjilerin, izleyecek dişil enerjilerin çok olduğunu hissediyorum. Evet sevgili oğlaklar, kahvenizi açıyorum. Gözyaşınız var, içinizden akıttığınız, çok yürekten istediğiniz bir dileğiniz var. Yüreğiniz kabarmış mı? Kabarmış ama dertleriniz derya olmuş şeklinde yürek kabarıklığı yok. Bir yürek kabarıklığı var. Duygusal bir süreçten geçtim diyorsun. Duygularla alakalı bir yıkım yaşadım diyorsun. Bugünümde ne olacak ne bitecek diye merakla bekliyorum diyorsun. Evet, Oğlak, Boğa, Başak e, kadınıyım diyorsun. Ve bir seyahatim var sevgili Oğlak burçları. Bir seyahatiniz var. E, aşkla ilgili de üç hafta içerisinde güzel bir gelişmeniz olacak. üç hafta içerisinde güzel bir gelişmeniz olacak.
Canını sıkan bir aile üyesi, bir aile büyüğü olduğunu görmekteyim. Canını sıkan bir aile büyüğü var. Canınızı bir hayli sıkıyor olarak yorumlayabilirim. E, bugünlerde canınız sıkmış olma ihtimali yüksek. Bir oğlak burcuysan bugünlerde diş ağız bölgesinde ağrıların, hassasiyetlerin yüksek olabilir. O taraflara doğru, diş ağız bölgesine doğru bir ağrı hassasiyeti görüyorum kahvede. Çok fazla yüklendim diyorsun. Çok fazla hayatta mücadele ediyorum. Çok fazla şeyi sırtlandım. Artık kamburum çıktı. Yoruldum diyorsun sevgili Oğlak Burcu. Evet. Yorulduğunu söylüyorsun. Depresif bir ruh halindesin. Sevdiğin kişiden başka bir alternatifini istemiyor, düşünmüyorsun. Sadece kafanda bir kişi var ve ona odaklısın sevgili Oğlak Burcu. Bakalım o sana odaklı mı? Sevdiği başka bir kadınla olan bir arkadaşımın frekansını alıyorum. Sevdiğin başka bir kadınla birlikte olabilir ama onların sonu gelmeyecek, merak etme demek istiyorum ben. İskambil destesinden aşkla ilgili bir kart seçelim. on ayrılık. Şu anda ayrıyız diyorsun. Oğlak Burcu olup ayrı olanlar sonunuz ne olacak? Bakalım bakalım. Sonunuz ne olacakmış? Mesafe ama daha sonra ciddiyete gidecek bir barışma diyor. Mesafe ama daha sonra ciddiyete gidecek bir barışmadan bahsediyor. Evet, Oğlak Burcu olup da sevdiği aslan koç yay olanlar için bir kart seçmek istiyorum. Sevdiği aslan koç yay olanlar için bitiş olmuş. Artık sevdiği aslan koç ya da yay olanlar beklenti içine girmesin. Mayıs ayında bitmiş, bitiş frekansını veriyor. Evet, Oğlak Burcu olup sevdiği aslan koç yay olanlar için bitiş, geçmişte kalmışlık var. Peki Oğlak Burcu olup da sevdiği de Oğlak Boğa Başak olanlar için bir kart seçelim. iki, üç kart geldi. Yıkılmışsın, dengeni kaybetmişsin, kaosun içindesin. E, belli bir olumsuzluk içerisindesin olarak çıktı. Peki kendisi Oğlak Burcu olup sevdiği terazi ikizler kova olanlar için bir kart seçmek istiyorum. Sevdiğin esmer bir kişi olabilir, koyu kumral bir kişi olabilir. Terazi ikizler ya da kova burcuysa Ekim'e kadar bir barışma var. Peki kendisi Oğlak Burcu olup sevdiği e, ne kaldı geriye? Yengeç, akrep, balık olanlar için bir kart seçelim. Sevdiği yengeç, akrep, balık olanlar için sezgilerine güven, büyük bir sevgi diyor. Evet, anladığım kadarıyla Oğlak Burcu olup su elementiyle birlikte olanlar şanslı ve mutlu bir dönemde. Kahve telvesinde başka ne görüyorsun diyecek olsan üzerinde nazar yok. Bu güzel bir haber sevgili Oğlak. Oğlak burçları Mayıs ayı için dileğinizi dileyin lütfen.
Dileğiniz Mayıs ayında gerçek olacak gibi görünüyor. Tabakta ne çıkmış? Hane içerisindeki sıkıntılar çıkmış. Tabak zaten haneyi verir. Hane içinde canını sıkan biri veya birileri olabilir. Ama bunlar Mayıs ayı döngüsünden sonra düzelecek olarak görüyorum. Evet, bir ile on arasında bir sayı tutun lütfen. Tuttuğunuz sayı e, ve dilek dileği. bir ile on arasında bir sayı tutun. Tuttuğunuz sayı altı ise dileğiniz Mayıs ayında gerçekleşecek. altıdan büyükse Haziran ayında, altıdan küçükse Temmuz ayında gerçekleşecek demek istiyorum sevgili Oğlak burçları. Evet sevgili Oğlak burçları. Aşkla ilgili birkaç kart daha seçmek istiyorum. Sevgili Oğlak burçları için. Özlemişsin sevdiğini. Yoğun bir özlem frekansı almaktayım. Özledim diyorsun. Yoğun bir özlem içerisindeyim diyorsun. Canımı sıkan olaylar var zaten. Aile meseleleri var diyorsun. Onun dışında hamile birisini görüyorum. Çevrenizde birinin hamilelik haberini alabilirsiniz. Hamile bir arkadaşınızı, eşiniz, dostunuzu ziyaret edebilirsiniz. Kendiniz hamile kalmak istiyorsanız hamile kalabilirsiniz sevgili oğlaklar. Bir hamilelik görmekteyim ben kahvede. Onun dışında atladığım bir detay var mı diye bakıyorum. Kısa kesiyorum biliyorsunuz. Atladığım bir detay yok. Evet. Size uyanları üç kez <coughs> pardon, kabul ediyorum, kabul ediyorum, kabul ediyorum yazmayı, uymayanları yazmayı ve söylemeyi, uymayanları üç kez evrene yolluyorum, evrene yolluyorum, evrene yolluyorum demeyi unutmayın. Tuttuğunuz sayıyı bana yorumda bırakın. Bakalım altı sayısını tutturabildiniz mi veya kaç tutturdunuz, hangi sayıyı tuttunuz, dileğiniz hangi aya kaldı? Yorumlara e, bildiri şeklinde geri dönütlerinizi yazın sevgili Oğlak burçları. Evet sevgili Oğlak burçları. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Biliyorsunuz ki ben falları uzatmıyorum, kısa kesiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.